Arafilboylu Çuruçk olan ve Çuruçko'nun mekanı olan Arafil boyundayız.
Ha nasıl ama? Baba çek çek yukarıya çek çek.
Evet, Arafil boyuna inceden merhaba diyoruz arkadaşlar.
Çevir onu abi ya.
Evet Birol abi, inceden yorumlarını alalım abi.
Ne yorum?
Arafilboyu adına abi.
Arafilboyu mu? He. Anlamam ben işte. <laughs>
Abi harbiden var, hayatımda içtiğim en iyi limonata.
Bir de soğuk ya daha güzel gitti ha. O.
Yemin ediyorum çok iyi.
Şu an ne kadar aldım bunu?
Kanka bunu ben 14'e aldım. Şu an 27 bin ama.
Uy. Bana bak, tek yudumda da bitirdin ha.
Baba yansın, ben siktim ben ya düştüm.
Memati gibi içtin ama. <laughs>
<laughs>
Ali hocam.
Ali dayı ne yaptın Ali dayı? Bir gecede yedin tarlayı dayı. Ali dayım. Çiko baba.
Ali hocam bakayım. <laughs>
Neyle ilgili?
Neyle ilgili? Arafilboyu'yla ilgili.
Arafilboyu belgeseli.
Kim yazıyor?
Şair Mehmet Abbas.